Ya biz adamız zaten.
Gelenler var bu arada. Altımızda var.
Yo ben değilim.
Var var tamam.
Direkt altımız var. Ona da Tokyo'ya iniyor.
Bir ekip var.
Ben ortaya doğru gittim.
En başa inecekler galiba.
Benim.
Silah var mı? Burada var.
Yo emin.
En başta.
Baydım bir tane.
En baş nere lan, info versene.
En baştaki.
Adam çattı Enes. Çattı silah bulamadı. Çattı silah bulamadı. Koş koş koş.
Oo benim silah Uzi.
Altımızda da var.
Onakla diğeri.
Ha Georgia var. İstiyorsanız seri loot gene hızlı çıkalım. Bak sağlam dolu.
4 kişi nedir abi bunlar?
2. 2.
Yok. Vurduk zaten ikiye de.
Ya beni bilmiyorlar, bir de şeye bakıyorlar.
Bana bakın. Bana Burak'a bakıyorlar sadece ama.
Ben oynuyorum ya. Ben sürünerek gidiyorum ha. Vallahi sürünerek gidiyorum.
Burak. Oğlum şunlara bir gösterse de bize de baksın.
Ben sürünerek gidiyorum. Artık liglenirsek de yapacak bir şey yok.
<laughs> Yılan, yılan yap kendini.
Vallahi öyle gidiyorum şu an.
Kardeşim Türkçe konuşsana. Lik mik ne ya?
Yani ifşalanırsak.
Oo Burak çok iyi vurdun oğlum, ne yapıyorsun lan? Yapma öyle şeyler oğlum. Evet bak. Ben var ya şu an kırmızı başlıklı kız gibiyim. Bir anda kurt kapacak beni.
Sakin ol. Kardeşim.
<laughs> Kendim şu an kırmızı başlıklı kız gibi.
Aa, yemin ederim hiç araba yok. Var ya arabanın ağzı.
OnlyFans mı? He pardon.
Drop shot falan atıyor ya. <laughs> Ondan sonra oğlum.
Ya yaparlar öyle şeyler.
Enes orada bir daha var. Daha orada ikiydi. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ne iş?
Kanka ben sağlığı açıyorum ya. Vallahi sağlığı açıyorum. Direkt gireceğim hangara. Şu an fırsat bu fırsat çünkü.
Bitti bitti. Bitti bitti. Vurdum. Bir takım bitti.
Wow.
Buralarda.
Enes buggy'yi alırsın. Buggy'yi alsana şu buggy'yi. Buggy'yi.
Geleyim. Girdim hangara.
Buggy oynayayım.
Hangar boş olması lazım. Hangarların önünü vurdum ben şeyi.
Ben
Şurayı vurdum ben. Dur info
buggy oynuyorum.
Ben sana vurmadın demedim ki.
yanlış oldu. Enes şu hangar.
HS'si var.
Nako.
Helal.
Nak nak nak.
Neydi lan?
Düştü düştü bro
Aynı.
Mert.
düştü.
<laughs> Düştü bro düştü.
Mert buggy'yle beni de aldın mı? Şu hangarı kapat.
Bro düştü.
Kanka arama abi de eleman.
Soldaki hangarı kapat kanka.
Düştü bro. Düştü bro.
Patladı bir daha.
Helal. Solumuzda.
Ya bu kadar uğraştırdınız mı ya harbiden? Şöyle oynayıp.
Belin kırıldı lan, ne yapıyorsun?
Ananın iki tane üçümü attım yanlışlıkla.
Afiyet olsun ya bana.
Pompalı.
İki, vurdum vurdum canı az.
SS var.
İşte git lan oyna şuna. Fiş atmasın.
Watch out!
Açı bekliyor. Açı bekliyor.
ESS var.
Gerizekalı.
Ölmüyor ki daha.
Açı bekliyor. Heh, gel. Helalsin lan.
Baydım onu ben, baydım.
Açı bekliyor diyorum sana.
Murat lan. Murat loot'a gitmiş lan size gelmekten ziyade.
Tamam biliyorum dedim. Ondan helal
Loot yok, ne yapayım? İki kişi geldi oraya. Gelin.
Şuraya doğru geldim ben.
Ben buraya gideceğim.
Yoldan adam geldi buraya.
Boost'u kim bastı? Sola geçtim kanka şurada.
Adam geldi yoldan. Adamı tutuyor.
Tutmuyor da.
Murat bana gelecek mi? Ebene mi söveyim?
Bak dışarıda.
Biri oynasa iyi olur.
Mavi dola. Arkan dolu bak yoldan geliyor. Baktığın yoldan geliyor. Soldan geliyor.
Watch out!
Soldan geliyor.
Benim.
Duvarda yatıyor. Bir daha geliyor.
Bomba mı? Bomba da
Solda bir daha var. Solda açılıyor bu arada. Arka tarafı gördüm elemanı.
Onu da baydım.
Vurdun mu onu?
Onu da baydım.
Helalsin lan.
Silah yokmuş ki oğlum bunda. Bunda loot, bu elemanlar da loot bulamamış.
Bandajdayım ben. Mavi dolu ha. Karşı mavi dolu, yol karşısı mavi. Dikkat edin ona.
Oraya geçmedi.
geldi oğlum, onlar geldi zaten işte.
Onlar geldi.
Oy, tamam ben o en son orada görüyorum çünkü bilmiyorum.
Ben şu aşağı oynuyorum, en aşağı.
Ulan kafayı yersin tabanca ne ya? Burak gittiğin yerde doluydu bu arada.
Ne yapayım oğlum, silah milah yok. En fazla öldürürüm. Allah Allah.
Ya ben söylüyorum hocam bana ne? Ölürsen öl.
Ya kaçacağız ya oynayacağız zaten. Öyle silah yok.
Dino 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 gel. Dino Dino Dino. Burak'ınkine bak. Burak'ınki geziyor ortalıkta.
Şurası.
Watch out!
Hemen şuraya geçeyim. Silah milah verme ya. Anasını satayım silah milah hiçbir şey verme tamam mı ya? Tabancayla böyle devam ki. Önüm dolu kanka. Şu tek katlı.
Watch out!
Buraya gel, burada silah var. Şuraya mı?
Marked a location.
Nereye?
Watch out!
Tek katlı da var, şurası da var galiba. Yatıyor orası. Tek katlı çatı bak şu çatı.
Watch out!
Helalsin. İki katlı da var galiba öndeki.
Benim için daha geldi.
Aynen var. Şu katlı var helalsin. Bu var bu. Müslüm var.
Ya Mina var. Öyle çatım var ha.
Yandı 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 yandı.
Aç.
Bir yandı.
Ben nasıl yanıyorum lan? Oğlum molotov bitti.
Bu da arada.
Watch out!
Helal.
Buradan parmağa gelebilir mi?
Şöyle kanka.
Ben Enes'in molotofuna nasıl yandım, ben ona kafayı yersin.
Evet.
Awesome.
Hangi hain yapıyordu? Hangi hain gelmiyor bana?
Sivas var.
Bandaj var burada. 5 tane bandaj var.
Enerji buldum.
Enerjiyi ben de buldum. Benzin buldum. Benzini aldım çantama.
Toplu oğlum, bandaj bandaj.
Şey dola.
Market mi?
Şey şura şura.
Watch out!
Kapak dolu kapak. Buggy var.
Tombul şu benzin arabaya basacağım bir saniye. Araba nerede?
Var.
Aa, bekle.
Ben attım bombayı zaten oğlum. Ben attım ben attım.
Enes bombada.
Dolu kapak. Kapak
Hı.
Tamam, Enes bombada dedim zaten.
dolu.
Skop yok anasını satayım. İşin kötü kısmı da o ha. Bomba olayı da iyiydi.
Kapak dediğin yakın mı ki o kadar?
Watch out!
Oğlum şura işte şurala şurala.
Marked a location.
Başı. Ben sonu anladım.
Marked a location.
Şurada var ya.
Ha Burak sen arabada dur. Enes ben şu kulübeye geçersem var ya. Geçtim vallahi geçtim. Gördün mü beni?
Eleman hala orada. Ses vermiyor şimdi. Bak orada altta.
Bakayım mı kaç kişi diye.
Şimdi veriyor. Bir, minimum bir var. Bunu vuralım ya.
Bindiniz mi arabaya, çıkacaksınız mı? Ben şu buz basacağım, bekle bustayım. Bustu. Vurdum Murat.
Aferin sana. Bekle, duymadım ben seni zaten.
Mı? Yo Enes'miş lan. Kardeşim kırmızı şortlu. Murat'ım var. Beni korkutuyor.
At hatta at.
Geliyor.
Geldi ha.
Atın canı yok lan. Şuraya ata bakın.
Yedi.
Sana ben vurdum.
Hala diğer tarafta.
Hayır. Skopum yok.
Buggy var.
Adamlara skopsuz.
Ben de scope.
Arka taraftan da bak geliyor ya. Ben şuradan bir skop bakacağım ya hacı abi.
8 var.
8'i görmüyorum ki. Kim tutuyor bu kadar?
Nereden takarsan tak, Allah Allah bana.
<laughs>
Ben olanı söylüyorum.
Lan çatı. Geldi adam, kafaya geldi. Eğimde.
Gelmedi gidiyor.
Geldi ha. Salmayın canı az.
Gidiyor.
İyi çaldınız gene.
Ben şu drop'a gidiyorum valla. Şu buggy kiminse Onlar full takım büyük ihtimalle.
Burada eğimde bir yerde bu arada.
Şurası full takım büyük ihtimalle.
Marked a vehicle.
Aynen Enes bak Toros gitmiş oraya. Bak bak orada orada. Bir gel 1 2 yapalım.
Onu da baydım. Ben oynayacağım oraya ya.
Ben yakınlaşacağım.
Araba vardı lan tombul arabayı. Enes aldın beni.
Ben de geliyorum.
Nereye? Sağdan.
Vallahi Bugatti şey buggy var. Buggy ile gelin. Bir de önümde.
İnfo var mı Enes?
Alt eğime doğru gitti çocuk.
Bir arabasız oynuyorum ben ya.
Öne.
Marked a location.
3 tane yedim adam burada. Oğlum 3 tane yedin ya. Mantara girdi.
Sonuncu burada.
Tamam Enes arkandayım da arabayla oynuyorum. İnfo var mı?
Burada burada yatıyor.
Evet.
Geldim çektim bombayı.
Öldü bitirdi.
Öldü mü lan bu?
Bitti oğlum, bitti zaten.
Öldü.
Tut lan çocuk.
Killerimi niye çaldınız benim?
Son bir zaten.
Oğlum benim bu el var ya acayip kilim çaldı ki bir resim geldi.
Sen bence ağlaksın böyle.
Çaldırmasaydın oğlum, Allah Allah.
Çaldınız hep. Ben çaldırmadım. Beni al lan.
Teker gitmiş ki bunun. Nereye alıyor?
Zaman DG.
Allah kurtarır.
Zaten ya.
Çekiyor.
Öyle şanslı bir adamım ki 3 kişi geziyoruz. Burada tek gördüğü adam benim.
We're the best. Awesome.